Çok mu komik?
Ama diyor başka çocuklar da var okulda diyor.
Ne oluyor lan?
İyiyim anne, sen ne yapıyorsun?
Aşkım çok heyecanlıyım ailemle tanışacağım için.
Onlar da çok heyecanlı hayatım.
Şimdi eşi çıkacak.
Kardeşim biz geldik.
Allah'ım.
Allah'ım.
Sevmedim seni, yere batsın yalanı, bütün yalanı.
Oh lan orada.
Dertten kederden kurtulamazsın.
Sen ya ne yapıyorsun?
Manyak.
Yani yolda yürürken mesela yanından bir kadın geçsin, hemen böyle yanından bir kokusu gelir ya böyle diye hemen böyle bir kadın kokusu döner bir götüne bakar falan. Yani bu
Ya herkes ben yazıyor. Biraz utanın, utanın ya.
mi? Çünkü çok abaza benim kitlem.
Kadınların da aynı şeyi yapmadığını size düşündürten nedir?
Bu arada ben yapmıyorum.
It's a success.
<laughs>
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini.
Ne anlamadım ben.
Ağız yoluyla hocaya giren işte.
Ağız yoluyla insan vücuduna giren ojeler ölüme yol açıyor. Ha.
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini.
What the fuck is this? Oops, forgot the filter.
Lan!
Oha! Oha!
Ya İşin kötü tarafı bunlar filtreye ihtiyacı yok. Böyle makyaj yapabiliyorlar ya. Aynen <laughs> ya.
Lan!
What the fuck?
<laughs>
Aa, lan.
Adam.
Bildirim geldi, al bak istersen.
Sen baksana ne gelmiş.
Tamam. Bakayım.
Şifrem kırk üç yirmi sekiz.
kırk üç yirmi sekiz. Mert diye bir çocuk istek atmış. Ne yapayım?
Engelle gitsin ya, tanımıyorum zaten.
Hemen engelliyorum. D M'den mesaj geldi. Selam, tanışalım mı diyor.
Hayatım sen daha iyi bilirsin, sevgilim var falan ya.
Sonunu merak ettim.
Hemen yazıyorum.
Profilime ikimizin fotoğrafını koysana, kimse yazmasın.
Rüya değil mi? <laughs> Lan!
Any conspiracy theories that you've heard, like, or seen on the internet that you think that could be true?
Çok iyi.
Bak işte. Bu arada gayet de sadık insanlar da var yani. Mesela ben.
Ee, sanırım askerlik yapan bir arkadaşımız demiş ki askerlik yaparken yoğun kardiyo ve açlık karşısında kas kaybı yaşamayı en az seviyeye indirmek için nasıl
Anneciğim. Bir tane bile flörtüm yok Resident Flickr. Neyse. Anneciğim.
Ne diyeyim?
Biri arıyor. Yemek var mı? Getirir misin? Alo. İyi akşamlar. Duru. Yok, teşekkür ederim. İyi akşamlar, kolay gelsin.
bir yol izleyebilirim? Nasıl antrenman yapılacak bir ortam hazırlayabilir ve neler yapabilirim?
Ya bu çok
No, ne meraklı melatsınız ya. Hemen ne oldu, ne? Ne diyor?
Ne diyor?
Ne meraklısınız ya.
Ne?
Dijitürk paketi diyor, bir şeyler diyor.
basit. İşte burada asker...
Ben sizin bir fotoğrafınızı görmüştüm.
Evet. Ya şey yapacaksın şimdi kurabilir.
Öyle bir ortam siz kurmuşsunuz sanırım.
Ya diyeceksin ki bölük komutanına gideceksin, kapıyı çalacaksın. Diyeceksin ki komutanım benim burada spor yapmaya ihtiyacım var. Benim, ben kas erimesiyle karşı karşıya kalıyorum. Bana burada bir düzene kurun, bir spor salonu e, tahsis edin ya da ve benim günlük almam gereken protein miktarım şu kadar.
Rahatladık. Oh. Oh.
Ben sizden bu proteini talep ediyorum diyeceksiniz bölük komutanına. O tabii ki bu işi tabur komutanına taşıyacak.
Abi ne anlatıyor?
Bu genel kurmaya kadar gider. Manyak mısın oğlum? <laughs> Asker değil mi lan?
<laughs> Öttürürler adamı, öttürürler. <laughs> Kas erimemesini <laughs> nasıl engelleyecekmiş? <laughs> Bırak.
Abi ne kadar eğlendim. Oo reis ya.
Bought that bitch a Benz cause she used to drive a Honda.
Çok keyif alıyorum.
Deniz nerede ya?
Ya abi Deniz nerede?
Kalori Dört. Oha, aşağıda ne yaşanıyor?
Tabii efendim tabii.
Normalim ben artık. Aa.
Aa.
Ne
oluyor oğlum?
Sel-
yapıyorsunuz şu an burada?
Yakalandık.
Biz üç kişiyle toplantıya başladık. Sohbet odasındaymışız. Sonra gelen geldi işte.
Ulan Denizciğim hani ekiptesin ya, yayında olman gerekmiyor mu?
Ama işte canım patronum, toplantıdaydık. Yayınla ilgili bir şey konuşuyorduk. Sonra gelen artık geldi.
E sonra niye çıkmadın?
Bu arada yayına da selamlar. Sonra işte Ece bir geldi.
Muhabbet sardı.
Küçük Ece, Küçük Ece geldi. Küçük Ece'yle muhabbet ediyorduk. Sonra Büyük Ece geldi.
Büyük Ece gelince de burada mı kalma kararı aldın?
Yani Büyük Ece gelince de burada kalma kararı aldık artık. Burada mı idare edeceğiz artık yayını?
Tamam burada kalalım hadi.
Attı seni.
Hadi arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz, iyi yayınlar.
Deniz sen ne yavşak bir çocuksun ya.
Hayır bir şey gibi oğlum, misafirlikte böyle kulağından tutup götür, götüren
Sen sen ne yavşak bir çocuksun ya. Ulan yayındayız, aşağıda gitmişsin toplamışsın kızları, muhabbet ediyorsun ya.
Bir tane kız var orada, ne, hangi kız?
Allah Allah, gitmişsin orada kız var diye orada kalmışsın, yayına da gelmiyorsun ya.
Hayır, Biz üç kişiydik, toplantı yapıyorduk.
Bir de- Bir de şey diyor orada, diyor ben değiştim artık falan diyor. Ben hani burada Deniz'in yavşaklığından bahsediyorduk büyük ihtimalle. Orada da kıza diyor ki ben değiştim artık, böyle değilim diyor bak.
Onu duydun mu ya?
Onu da yakaladık yani.
Of, amcı mı? Sensin amcı.
<laughs>
Tunak niye? Ben değilim.
Son derece mutlu oluyorum.
Mahkemeye
vermezsiniz hiç kimseyi kesinlikle vermem.
Deniz sen kaç kalori yakıyorsun günde? Bir.
Yakmıyorum bu arada.
Hakikaten bende bir karizma var. Allah vergisi. Var değil mi? Allah vergisi var. Ertemciğim. Hakikaten var biliyor musun? Hakikaten var.
Hakikaten. Ne oluyor oğlum? <laughs> Oğlum köpek gülüyor.
I like your arms. They're nice arms. I'm going this way. Come on.
Alfa.
Ya al bak, Deniz bu diyorlar işte bu.
Ne?
Artık ben böyleyim. Deniz bu diyorlar chatte.
Deniz buyu buna demiyorlar bu arada. Deniz buyu
Hangisine
Baştakine.
buna diyorlar.
Hatta bu değil.
Chat Deniz
Direkt diğer tarafa atlamıştı Deniz.
<laughs> Deniz bir mi iki mi? Bu bir.
Hangisi benim chat?
Deniz bir mi? Yoksa iki mi?
Ha, ayıp.
Bak gör gör. Chat seni nasıl biliyor bak gör.
Ayıp ama.
Seninle evlenince ben iki direkt mi? Ya.
Ama bundan olmaz. T'yi eklememiş sonuna.
Abi hayır ya.
Anam.
Anam bu nasıl video ya?
Tadı aklıma geldi ya.
Ya.
I don't go out on dates with guys who don't open the door for me.
Really?
Really?
Seriously?
Ananın.
Oh man.
Ama bunu sizin için yapıyorum. Alın. Alın.
Çık amına kodumun gözü, çık o ayakları göreceğine çık amına koyayım.
Ne?
Ya bu nasıl bir video? <laughs>
Bir dakika.
Göreceğine çık amına koyayım.
Gece üçte kariyer planlaması yapan ben. Ansızın gelen kobraya cima eyleme isteği.
Ama bakıyor böyle sana. Öyle olunca şey oluyor. Chat var mısınız lan?
Ya ya.
Chat bir dakika bir anlaşma yapalım. Bir ay boyunca on altı Aralık'a kadar kimse mastürbasyon yapmayacak chatte.
<laughs>
Ya No Nut November'dayız zaten ya.
Yapan eğlenecek var mısınız?
Sen
Ya.
Abi bir ay boyunca.
yaptın mı bu on beş gün içerisinde?
Nasıl yoksunuz? Varsınız varsınız.
Allah'ım delireceğim, ne konuşuyorsunuz?
Nasıl yani?
Oğlum No Nut November'dayız zaten ya.
Tamam oğlum illa adı olması gerek yok yani.
O ne demek ya? No Nut November ne?
Oruç oruç.
Yok bir ay.
Kasım ayında olmaz öyle şeyler.
Tamam işte Aralık'a kadar.
Ne alaka ya?
Nasıl bilmiyor musun?
Mastürbasyon yapmıyorum da bir şey demek sayılır mı?
Dünya genelinde oruçtur bu. Bütün dünya
No Nut November mı? No.
He.
No Nut November.
Oha bu bilinen bir şey mi?
Evet.
He.
Hatta geçen geçen videoda bile çıkmıştı.
Üçen kuralı.
N N N.
Tamam biz onu işte no not şey yaparız. Ömer sen bilirsin.
Ne?
Aralı, aralığı şey ne?
Ya tam susun ya. <laughs> Susun.
<laughs> N N D.
Abi Deniz'i altı odaya geri mi yollasak?
Hayır yani bu kötü bir şey değil ki. Yok musunuz chat? Ben varım valla, ben bir ay boyunca.
Abi chatte yılmadık ayaktayız yazanlar var değil.
Dayanın dayanın.
Aynen bir de no not December yapalım. Bak az oldu bak.
Of.
Enensi.
Hala Ronaldo koyuyorlar ya şöyle şeylere.
Gelmiyorum dedim. Dedim niye dedim Semih'in nesi var dedim.
Ha?
İki aşık yan yana, ortadaki kaynana.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Bu nasıl bir gülme bro?
E abi kızlar var ya, iğrençsiniz ya.
Only women, children, and dogs are loved unconditionally. A man is only loved under the condition that he provides us. Okay? When you meet a new girl, what do your friends ask you? What she look like? Ladies, when you meet a new guy, what do your friends ask you? What does he do? What the fuck does that do that can help you out? Can this motherfucker facilitate a dream or not?
Ya benim arkadaşlarım hiç bana ne iş yapıyor diye sormuyor. Çünkü biri olmuyor.
Aa lan.
<laughs> Neyse. Konumuz bu değildi. Geçelim.
Peki sen arkadaşlarınla böyle bir durumda ilk ne soruyorsun? Mesela geldi date'ten, ilk date'inden.
Ti- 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 tipini göster diyorum.
Sana ne?
Merak ediyorum.
Tipinden. Ay, ay sana ne? İlk sordum bu mu?
Evet.
Mesela ben ilk date'e gideceğim. Benim arkadaşım diyecek, tipini göster diyecek. Büyük ihtimal yumruk falan atarım suratına.
<laughs> Ya ne alaka ya?
Sana ne orospu çocuğu deyip böyle. Nasıl sana ne ya?
E, ya eniştem zaten ama yani o anlamda değil
<laughs>
Mağarandan bir çık be Deniz.
ki. O anlamda değil ki. Ya yakışıyorlar mı diye bakmak için arkadaşlar.
Tipini göster ha.
Ee, sonra da nasıl biri derim.
Sonra
Oo anneciğim neler yapmışsın.
hani konuyu değiştirelim anne. Gülşen abla geldi.
Evet evet.
Ya annem geldi di- diyecektim valla sonra.
Evet yemeğim geldi. Brokoli,
İyi.
yoğurt, tavuk pilav.
Tavuk pilav güzel de brokoli yani.
Brokoli en güzel şey bu arada.
Brokoli güzel bu arada.
What would you do if I door dinged your vehicle, huh?
What is that? Ne oldu?
Ne oldu?
Bir anda odadan düştü.
Ne?
Of. Of. Hocam be. Ne güzel kokuyor ya.
Ben değiştim ya. Ben değiştim ya.
Ne oldu? Ece gidince bir değiştin Deniz.
Ece gitmedi. Sen benim kulağımdan tuttun kucağına getirdin. <laughs> Abi adı adı götürdü beni ya.
Yavşak bir de yayında üç kere falan dedik ki Deniz nerede?
Ama O sıra ama biz toplantı yapıyorduk işte. O sıra Ece yoktu.
Ne toplantısı yapıyordunuz?
Çok önemli bir toplantı dedik abla.
Yayınların gidişatıyla ilgili toplantı yapıyorduk.
Bu üçlü.
Ee, neye karar verdiniz?
Önemli şeyler konuştuk.
Bu üçlü.
Kurtarıyorduk. Çok
Bak.
Bak üçlüye bak.
Berkay.
Kaan, Sinek. Ha Berkay da vardı doğru bir ara.
Berkay, Kaan, Sinek ve Deniz.
Ha, Evet.
Yayınların gidişatı hakkında ne işe yaramış olabilirsiniz? Dört kişi. aynen.
Yok ya ülkeyi kurtaracaklardı.
Ha bir de ülkeyi kurtarıyorduk, evet o da var.
Ha bir de ülkeyi kurtarıyorduk.
Şey e, Polonya'ya bomba atılmış ya, onun hakkında hani önemli
Hepimiz
Türkiye bu savaşa girmeli mi girmemeli mi?
kararlar alınıyordu.
Neyse yayınlar iyi olacak ama artık.
Teşekkürler Deniz'ciğim.
Önemli değil.
Oy.
Üç yıl öncenin videosu.
Hayır gelse top ne olur ki yani? Ha amaç şeydeyiz anladım.
Öyle değil, aynı zamanda topu da tutmaya çalışacak yani.
Evet.
Allah'ım.
Anladım.
Women.
Ne yaptı dur.
Ağlıyor.
Women.
Araba aldıktan sonra yedek anahtarının eski sahibinde olmadığına emin olun.
Alo.
Bu arada bu mesajın
He.
Bunu biz de oynayalım ama elle olmaz, el kolay.
Neyle?
<laughs> Oynayacağız.
Ayağımızla oynayalım. Ne dedin?
Ya delireceğim.
Niye sarmaz?
Arabayla da bir alakası yok.
Gel
Ama çorapsız değil mi? Çorapsız oynaması lazım.
Ha, evet,
Yoksa ayağımıza kayar falan ama.
Bu ne?
Bu ne?
Ha, ayakkabıyı da geçtik, çorapsız direkt ya.
Oha sen mi sıktın?
Ya.
Annem portakal suyu sıkmış da.
Ya.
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 Bir anlık.
All right.
Benim annem yok.
What is the capital of Turkey?
Evet, yanımda zaten.
This is always a trick question because you always think it's going to be the city that everybody knows, the most popular city.
Ben bu abiyi bir yerden tanıyorum.
Istanbul. I'm going to say it's not Istanbul.
Nasıl yani? Nereden tanıyorsun?
Hmm. I've never heard of Konya. I'm gonna go
Abim be saygım arttı. Ben daha çok izledim.
Daha çok güzel.
Aa.
Yavşak.
Bence de bırakmazsın bu arada ya.
This is proof that body language makes you look more attractive.
Hi, you look very pretty. I was wondering if you want to go on a date with me.
Uh, no way.
Hey, what's up?
Of abi.
Yes, giraffe boy.
Harbiden sinek.
Şimdi kamera aç, bu hareketi yap bize hadi.
Ben mi?
Video çok güzel ya. Çok seviyorum.
Abi yok.
Şöyle bir manit ya. Nasip olur mu?
Bu video bayağı iyi ya bu arada.
Evet.
Oğlum bu nasıl editler bunlar? Bu hangi kanal ya?
Ya harbiden bu kanal ne ya?
Böyle bir manita nasip olur mu ya?
Komik miydi şimdi bu?
Komik de.
Ben yoruldum.
Yani yayını çok önemli değil. Ya ben ne alaka, ben ne alaka?
Koptum ya.
Allah! Allah!
Abi bu video çok üzücü ya. Annemden çok şey istediğim için gidip kendim tuz alacağım şimdi. Aferin bana.
Aferin sana.
Salak adam. Oğlum ben öyle bir şeyde <laughs> olabilir mi oğlum sence?
Orada ayağını tutup sallasa ne olur?
Kanka ben o tren yolculuğunda zaten max bir dakika falan yani benim doldurabilirim. <laughs> Ağzını. Sonra yine yemek yeme e, yemek yemesi lazım yani sonra.
Nugget'ı daha uzun sürede yer amına.
Olmaz ki.
Bir
Res kademe birlerimize katılmış.
birlik.
Lüksü T R kademiyle dokuzuncu ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim.
Oğlum abartı oğlum zaten.
Oğlum devam da ediyor ya hala. Allah'ım çıldıracağım.
İnte.
İsme bak.
Oğlum bu nasıl edit?
Bu nasıl bir edit gerçekten ya?
Anısı var ya ismi.
<laughs>
Ya.
Ne olur.
Kanka.
Kafam gene akıyor.
Siktir lan.
Der bir gün Deniz burada.
Bu ben amına
Helal çocuk.
Yemin ederim Deniz.
Helal lan çocuk.
Oğlum küçükken ben böyleydim.
Bu yemin ediyorum Deniz.
Çok ağlattılar beni böyle.
Uşa bak.
Harbiden Deniz lan birazcık.
Ananın.
<laughs> Kesin otuz bir falan diyecek ya. Allah'ım.
Ben bir otuz bir koyayım ya.
Cuma'ya kadar bizim ev boş.
Benim de hafta sonu.
Videonun videonun amacı bu yani.
İşte bu be.
Bu de çok anlamsız.
Ömer sen bize ne izletiyorsun ya?
Oğlum ben atmadım. Donate geldi.
Ha.
Of.
Salak.
Yemin ediyorum Deniz ya.
Şu an aynı tipteyim ya. Of. Oğlum neyin içine yaptı lan o?
Ne yumurta?
Fazla.
Midem bulandı nedense.
So good, yeah.
Ben de yemek yemeyi bırakıp aralıksız izledim ya bir de.
Hiç de yorum yapmıyor ya bu arada. Hiç, hiçbir video yorum yapmıyor.
Abi sadece izledim ya bir de.
Ama en tepkiyi sende verdim. Adamların her tepki. Oy. Of. Oğlum çok iyiymiş lan.
Oğlum bu ne?
Hala çirkin.
Çirkin hala ve çok garip oldu lan yüzü.
Hala çirkin.
Bence
Ben beğendim.
Bu
gayet güzel oldu, ben beğendim.
Ben de beğendim.
arada böyle tatlıydı. Neden beğenmediniz?
Zevksizsiniz.
Öyle de beğendim.
Ben bunu beğenmedim, öbürünü beğendim.
Ben iki türlü de beğenmedim.
Ben iki türlü de beğendim.
Her türlü insan var ya. <laughs>
Discord abi de tam.
Bu daha iyi bence.
Mesela yok.
Beğendin mi?
Kollara bak.
Beni döver bu.
Benim var ya ah.
Chat,
Benim anamı sikerim.
Seni var ya Deniz böyle ikiye
chat beğendiniz mi?
Kafamı presler ama.
Bak yapar
<laughs>
var ya
boynumu kırarım.
Denizi ikiye katlar.
ikiye katlar, yemin ediyorum ikiye
Patlar.
İkiye katlar vallahi ikiye katlar denizi.
katlar ya. Kollara bak ya.
Bak bir bu kadına bak. Durun durursana be. Bir bu kadına bak. Bir de sağ alttaki şeye bak yani tatlı insana bak yani ikisi de aynı cins amına koyayım.
Aynı cins ne ya?
Bir an bana laf edeceksin sonra.
Yani aynı türden. Hayır yani sen daha iyisin anlamında.
Aynı türden.
Aynı tür ne ya?
Ananısının şeyi yani.
Yani ne diyeyim aynı cinsiyet tamam aynı cinsiyet.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Tövbe.
Yiğit Rap hoş geldin.
Allah'ım.
Yalakalık yapmak lazım. Kızacak çünkü yayından sonra bana niye gelmedin odaya diye.
Evet harbiden Deniz ya. Bir dakika tavuk seçiyorum.
Neye dedi ona?
Niye tavuk seçiyor?
Öyle ben
Sana ne?
Arkandan ağlar abla.
seçeyim.
İstediğini yapar sana ne? İstediğini yapar.
Öbür tavuklar arkandan ağlar.
Abla da bayağı basmış ha.
Göbek deliğini niye kapatmış?
Niye abla düz duvar?
Yara galiba. Bu alakasızmış.
Ha piercing yaptı.
Of.
Bu daha iyi.
Vay be. Aşkım orası göbek değil.
<laughs>
<laughs> Salak Furkan. Furkan'dan çaldım bu arada.
Here you go.
Burada bir evim olması için ne kadar para olması lazım?
Bir daha sor Burak'cığım.
Bu Monaco'da bir evimin olması için ne kadar paramın olması lazım tahmini?
Kanka Monaco çok pahalı bir yer.
Öyle mi?
Hani oğlum adamlar Fransa'nın şeyi bu arada.
Yani ver, evin evin vergisini düşünürsek böyle bir yüz bin filan. Bir aylık gelirin aylık gelirin beş yani üç dört yüz beş yüze yakın olması lazım euro.
Aylık gelir. Oh. T L mi Euro? O.
T L ne amına. Yani.
dört yüz beş yüz değil bin yani, onu da söyle Sinek biraz anla.
<laughs>
<laughs>
Bin olduğunu da söyle de.
O kadar da salak değildir yani.
Yok yok, o kadar o kadar o kadar.
Abi hiçbir normal ev yok burada ama.
Oğlum Monaco'da yok öyle bir yer. Monaco özel bir yer. Hani adamlar Fransa'dan ayrılmış. Kendileri takılıyor yani Monaco'da.
Ya hepsi pahalı pahalı böyle.
Hepsi öyle. Kıyı şeridi değil mi lan burası? Ömer?
Bro, hayır, hayır yüz k dolar yeter diyor da biri. Oradaki evlerin yıllık vergisi iki yüz bin euroya yakın lan.
Vay ne tartışıyoruz ya?
Sadece vergisi.
Allah bereket versin.
Evet evet. Deniz aynı.
İstanbul'da en pahalı yer Nişantaşı mı?
Nişantaşı, Bebek, Ortaköy, Beşiktaş.
Ev fiyatı olarak büyük ihtimal en pahalı yerler yalılardır ya.
Yalılar çok pahalı. Ben buldum on on beş milyon T L'yi de duru. Yalı.
Kapatalım onu.
Etiler değil mi ya? Monopol'de Etiler'di diye hatırlıyorum.
Ah lan.
<laughs> Monopoly.
Evet, Monopol'de Etiler'di diye hatırlıyorum.
Büyük ihtimal bebektir ya.
Hayır Levent de vardı abla.
Gayrimenkul en pahalı olan.
Orada pahalıydı Monopoly.
Monopoly oynayalım ya yayında.
Aynen.
Hadi oynayalım ya.
Bugün değil de.
Gel.
on iki saatlik yayında.
Hı hı.
Onu da oraya attık amına koyayım.
O on iki saat değil, yemin ediyorum otuz altı saat yapsak content bitmeyecek ya.
Attık attık.
Güzel güzel.
Tavuk yerken tavuğun derisini seviyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Nefret ederim.
Ama mangaldaysa yerim.
Hatta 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 midemi bulandırır.
Aynen öyle.
Mangaldaysa yerim de öyle haşlama hoşuma gitmiyor.
Ben ben mangalda da sevmiyorum tavuk.
Böyle mangalda yumurla çatıştır.
Ben direkt tavuğu sevmiyorum herhalde.
Mangalda ben de yerim.
Çok güzel oluyor mangalda da.
Fırında da yerim. Fırında da kızarıyor çünkü. Ama haşlanmışını sevmiyorum.
Yok o midem bulandırıyor haşlanmış ya.